Galatasaray'ın içinden yerli olarak ilgilendiği tek oyuncu şu anda Oğuz Aydın. Yani Yusuf Sarı isimleri de dillendiriliyor ama hayır, Galatasaray'ın şu anda Yusuf'la ilgili bir girişimi yok. Yani listede vardır ismi, geniş listede ama şu an bir girişim olmadı. Oğuz Aydın'la alakalı evet, Okan Hoca'nın isteği, arzusu var. Aslında bu biraz da Kerem Aktürkoğlu'nun olası ayrılığına hazırlık anlamında düşünülebilir. Ben Kerem'in ayrılığını yüksek ihtimal görüyorum. Çünkü çok ciddi anlamda artık Avrupa hedefine yoğunlaşmış durumda. Galatasaray yönetimi teklifler aldı onunla alakalı. Şu an rakamlar yeterli düzeyde değil. Bu çok net. Ama Galatasaray yönetimi Kerem'i bence bir şekilde satacak ve Kerem'in yeri de Oğuz Aydın'la doldurulmak isteniyor. Çok da doğru bir hamle olur bence. Şu an ligimizdeki bence en değerli yerlilerden bir tanesi. Oğuz'la alakalı Galatasaray yönetimi önümüzdeki günlerde çok daha net hamleler yapacak. Mesela özellikle Fatih Demirel'in Ar-Ge'nin başına geçmesinden sonra Galatasaray'ın bir Almanya yönelimi oldu. İşte geçen sezon baktığımız zaman Eyüp Aydın, Gökdeniz transfer edildi. Kerem Demirbay Almanya'dan geldi. Daha önce Kaan Ayhan gelmiş, Derrick Köhn geldi. Yani Galatasaray'ın Almanya'dan çok ciddi oyuncu transferleri oldu. Mesela yine burada yönetim geleceğe yönelik gurbetçi oyuncu hamleleri yapabilir. Mesela Yusuf Kabadayı'nın ismi geçiyor bu anlamda. Çok değerli bir oyuncu. Yusuf Kabadayı Galatasaray'ın hedeflerinden bir tanesi. Yani bir ya da iki Galatasaray'ın yerli gurbetçi oyuncu hamlesi yapmasını da bekliyorum ben kadro genişliği anlamında.
Çok teşekkürler. Şunu da sormak istiyorum aslında. Inter'in Correa'yı Galatasaray veya Fenerbahçe'ye satmak istediği iddiaları var. Bununla ilgili yabancı basında özellikle yer alan haberlere göre. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Ya aslında oyuncu Okan Hoca'nın istediği profilde bir futbolcu. Çünkü çok şu ifadeyi kullandı Okan Hoca. Hem Icardi ile beraber oynayabilecek hem de Icardi'nin yerine oynayabilecek bir oyuncu arıyoruz biz dedi. Yani Correa bu profilde bir oyuncu. Çünkü 9 numarayı oynar, sahte 9'u oynar, forvet arkasını oynar. Yani çok yönlü bir hücum oyuncusudur. Geçen sezon Marsilya'da kiralıkta çok iyi bir dönem geçirmedi ama Lazio'daki performansı mesela son derece etkileyiciydi. İyi bir performans sonrası zaten Inter'e transfer olmuştu. Ben Galatasaray'a gelirse ciddi fayda sağlayabileceğini düşünüyorum. Belki hoca onu Mertens'in pozisyonunda da kullanabilir. Çünkü biliyorsun Mertens de Napoli'den geldiğinde aslında bir forvet arkası oyuncusuydu. Ama hoca ondan bir 10 numara çıkardı. Şimdi Correa'nın da böyle bir potansiyeli var. Hoca belki ondan da böyle bir oyuncu çıkartabilir. Dolayısıyla Galatasaray'ın listesinde olan isimlerden bir tanesi Correa. Kiralık olabilir, bonservisli olabilir ama Okan Hoca'nın çizdiği profile de uygun. Yani Correa Galatasaray'ın listesinde şu an temaslar var ama olur mu olmaz mı onu biraz daha beklememiz gerekiyor.
Bir izleyicimiz Emil Breivik doğru mu demiş. Onu da cevaplayabilirsek sevinirim.
Yani şunu söyleyelim, Emil Breivik Okan Hoca'nın çok beğendiği bir oyuncu. Çok istediği de bir oyuncuydu, geçen sezon konuşuldu. Orada yüksek maliyetler engel oldu. Şu anda maliyetler daha da yüksek. Onu belirtelim. Yani orada kulübün beklentisi 15 milyon euro civarında. Çünkü çok iyi bir sezon geçirdi Breivik. Oyunun her iki yönünü oynayan çok değerli bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Galatasaray böyle bir hamle yaparsa önümüzdeki günlerde bir resmi görüşme, bir resmi teklif kimse için şaşırtıcı ve sürpriz olmasın. Çünkü Okan Hoca'nın listesindeki isimlerden bir tanesi Emil Breivik. Ama şu anda hani masada değil Galatasaray oyuncuyla alakalı. Ama önümüzdeki süreçte dediğim gibi Breivik'le alakalı Galatasaray'ın mutlaka bir girişimi olabilir. O biraz da aslında Fofana gibi, Thuram gibi oyuncular konusunda yaşanacak gelişmelere bağlı. Ama Galatasaray'ın gündemindeki isimlerden bir tanesi evet Emil Breivik.
Çok teşekkürler. Yukarıda yine bir yorum vardı bir izleyicimiz. Evet, Berat Goretzka'nın durumunu sormuş.
Söyleyelim, yani Okan Hoca da bunu biraz anlattı aslında. Galatasaray'ın gündemindeki isimlerden bir tanesiydi. Galatasaray'ın bir girişimi de oldu. Yani menajeriyle görüşüldü oyuncunun, Goretzka'nın, ama şu an Goretzka'nın Bayern'den ayrılması söz konusu değil. Özellikle teknik adam değişikliği sonrası orada bir ayrılık olur mu diye soru işareti kalmıştı ama Kompany'nin yeni sezondaki kilit oyuncularından bir tanesi olacağından bahsediliyor Alman basında sık sık Goretzka'nın, ki maliyeti de ciddi yüksek ama diyorum ya, Galatasaray eğer Goretzka'ya yönelmişse, listesine Goretzka'yı almışsa demek ki bu oyuncuyu buraya getirebilecek potansiyelde bir bütçeye sahip Galatasaray yönetimi. Bu iyi bir göstergedir Galatasaray açısından. Dolayısıyla şu an Goretzka olmayacak gözüken bu geldiğimiz noktada ama Galatasaray mutlaka Goretzka ayarında bir oyuncu getirecektir. Mesela McTominay yine sorulmuş. Onu da ekleyelim. McTominay ismi de yine Galatasaray'ın olur mu diye araştırdığı bir oyuncuydu ama orada da çok yüksek maliyetler çıkıyor Galatasaray'ın karşısına. Yani bonservis anlamında bunlar 20 milyon euroların üzerinde oyuncular. Dolayısıyla burada çok fazla Galatasaray yönetiminin girebileceği rakamlar değil bunlar ama McTominay de düşünüldü ama maliyet nedeniyle şu anda geri adım atıldı o konuda.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak yine izleyicilerimizin yorumlarına bakalım. Sonra da yavaş yavaş kapatabiliriz. Ahmet isimli izleyicimiz demiş ki satışlarda ne durumdayız? Zaha ve Teti'nin ayrılığı söz konusu mu? Bunu da cevaplandırabiliriz.
Yani satış konusunda Galatasaray yönetimi ana hedef şu: iskeleti korumak. Tabii ki burada ayrılıklar olacaktır. Buna ihtiyaç da var Galatasaray'ın transfer bütçesini genişletme adına. Zaniolo kesin olarak Galatasaray'dan ayrılacak diyebilirim. Yani oyuncunun düşüncesi asla Türkiye'de kariyerini sürdürmek değil. Tabii ki bunun gerçekleşmesi için mutlaka İyi bir teklif gelmesi gerekiyor. Ama oyuncunun İtalya'da pazarı var. Yani Avrupa Şampiyonası'na gitmese de bu pazara sahip. Fiorentina olur, Juventus olur, Lazio olur, Roma olur yeniden. Bunu bilemiyoruz tabii ki neresi olabileceğini ama ben Zaniolo'nun yeni sezonda Galatasaray'ın kadrosunda yer almasını beklemiyorum. Bir kere buradan bir gelir gelecek Galatasaray'a. Şimdi onun dışında Kerem Aktürkoğlu'nun satışından bahsetmiştik. Ben Kerem Aktürkoğlu'ndan da Galatasaray'ın minimum 10-12 milyon euro civarında bir gelir elde etmesini bekliyorum. Oyuncuya teklifler var. Avrupa Şampiyonası sonrası bu teklifler yükselebilir. Emin Bayram konusunda şunu söyleyelim. Okan Hoca Emin'i takımda tutmak istiyor. Ama Emin yedek kalacağı bir ortama gelmeye çok sıcak bakmıyor. Çünkü Emin geldiği anda şunu çok net biliyor. Davinson, Nelson, Abdülkerim. Hatta Kaan Ayhan. Çok sayıda oyuncunun olduğu bir yere gelecek ve oyuncu kendi gelişimi açısından bunun olumsuz olacağını düşünüyor. Yeniden bir kiralama, belki bonservisiyle ayrılık konusunda bir talepte bulunabilir önümüzdeki günlerde Emin Bayram. Okan Hoca bir görüşme yaptı Emin'le. Yani Emin, açık söyleyelim, bu rotasyonun içine girmeye çok sıcak bakmıyor. O yüzden de Emin'le alakalı da bir satış gerçekleşebilir. Ajax'ın bir ilgisi var. İngiltere'den hem Premier Lig'den hem Championship'ten teklifler var. Yani Galatasaray'ın Zaniolo, Kerem ve Emin Bayram'dan 35 milyon euro civarında ya da üstü bir gelir elde etmesi gündeme gelebilir. Bu da çok iyi bir rakam Galatasaray açısından.
Mert Mesut Küçük demiş ki resmi teklif gelen oyuncu var mı Galatasaray'da, özellikle Suudi Ligi'nden?
Var. Galatasaray'a çok sayıda teklif var. Şimdi sayalım. Barış Alper Yılmaz'a teklif geldi. Galatasaray yönetimi reddetti. Kerem Aktürkoğlu'na teklif var. Zaniolo'ya teklif var. Emin Bayram'a teklif var Galatasaray'da. Zaha'ya teklif var. Körfez'den, onu söyleyelim. Körfez'den ciddi bir ilgi var. Menajeri, ama şunu ekleyelim. Yaklaşık bir 10 gün evvel Galatasaray yönetimine ben size İngiltere'den teklif getireceğim ifadesini kullanmıştı. Henüz o teklif gelmedi. Zaha o teklifi bekliyor. Yani İngiltere'den bir teklif gelirse Zaha'nın ilk tercihi oraya geri dönmek. Olmazsa Suudi Arabistan'ı düşünebilir. Ben Zaha'nın da çok fazla yeni sezonda Galatasaray'da kalma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünmüyorum. TT'ye teklifler var. Onu belirtelim. Suudi Arabistan'dan, Brezilya'dan. İstenen düzeyde değil. Yani Galatasaray işin satış sürecinde de son derece hareketli bir gündem yaşayacakmış gibi duruyor. Belki de son yılların en yüksek oyuncu satışı gerçekleşebilir Galatasaray adına.
Son olarak Wan-Bissaka ismi de çok sorulmuş. Onu da yanıtlayalım. Sonra da yavaş yavaş yayını sonlandırabiliriz.
Yani şimdi teknik adamlar bazen bir profil çizer transferle alakalı, bazen de bir oyuncu listesi verir. Okan Hoca bir oyuncu listesi verdi yönetime. Bu listenin ilk sırasında Wan-Bissaka var sağ bek transferi için. Okan Hoca'nın çok beğendiği, çok istediği bir oyuncu. Görüşme de oldu. Halen sürüyor. Oyuncunun bonservisi şu anda 10 milyon euronun üzerinde, 15 milyon euro civarında United'ın isteği. Galatasaray yönetimi bunu bonuslarla 10 milyon euronun altına çekmeye çalışıyor. Çok önemli bir oyuncu bence. Yani <clears throat> benim çok beğendiğim bir sağ bek profili. Çok atletik, işin savunma kısmında çok meziyetli, hücumu da düşünen, Çok süratli, çok çabuk, belki de bu anlamda masterclass bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Galatasaray'a gelirse Sacha Boey'un üzerinde bir etki bile yaratabilir. Öyle bir profil. Yönetim çok istiyor, çok uğraşıyor. Ben Galatasaray'ın sağ bek transferi konusunda en yakın ismi Wan-Bissaka olduğunu düşünüyorum. Ancak pazarlıklar şu anda bitme noktasında değil.